Salyangoz kendisine nemli ve sulu bir ortam arıyor. Suyun olduğu bölüme doğru gidiyor. Salyangozlar nemli sulu ortamları seviyorlar. Vücutlarındaki nemi bu şekilde koruyorlar. Bu sebepten ötürü nemli ve sulu ortamlarda bulunuyorlar. Genellikle yeşil bitkilerle besleniyorlar. Hani lahana, kıvırcık, her türlü yeşil bitkiyle besleniyorlar. İşte gördüğünüz gibi akşam kendisine sakin, güzel nemli bir yer aramaya çıkmış ama çevresinde de dolaşan karıncalar onun için büyük bir tehdit. Eğer bu, bu tarafta karıncalara yakalanırsa bu onun için bu onun sonu olabilir. Bir tane arkadaşın az ileride karıncaları yakalayıp yakalayıp yuvasının içinden söküp çıkartmışlar arkadaşlar. Bence karıncalardan uzak dursa onun için gerçekten iyi olur. Gözlerini görebiliyor musunuz? Salyangozlar çift cinsiyetli hayvanlardır arkadaşlar. Hem erkek hem dişi olabiliyorlar. Bu yönleriyle de enteresan canlılar. İşte gördüğünüz gibi bir karınca geldi bile. Bence buradan hemen uzaklaşması gerekiyor. Şu anda bulunduğu yeri sevmiş gibi. Nemli bir ve sulu bir ortam ama bence daha sulu, daha güvenli bir yere gitse onun için iyi olacak. Karınca onu çözerse hemen diğer arkadaşlarına haber verecek. İşte gördüğünüz gibi öncü bir karınca. Gözcü. Çevre taraması yapıp yuvadaki arkadaşlarına bildirecektir. Bence buradan uzaklaş salyangoz.